Efendim merhaba. Ateş Arabalarına hoş geldiniz. Yeni bir program ve bu programda yine karşınızda Mert Aydın'la birlikteyiz. Konumuz Jesus. Neden Jesus? İşte anlaştı, anlaşmak üzere İstanbul'a geliyor. Ama biz Mert'le şunu düşündük. Dün de yazıştık hatta WhatsApp'tan. Peki Jesus gelmezse bu işin B planı ne olacak? Fenerbahçe nasıl etkilenebilir? Çünkü İsmail Kartal büyük bir başarıya imza attı. Bu başarı önümüzdeki sene devamlılığı getirebilir mi? Aynı başarı ve sabır olabilir mi? Şu anda bir ikilem ortaya çıkmış gibi oldu. Çünkü Jesus cephesinden gerçekten bir ses çıkmıyor Mert.
Ya tabii onu bilemiyoruz. Yani Fenerbahçe'de görünen o ki Temmuz ayında bir öneleme işine girişecek Şampiyonlar Ligi'nde. Yani hocasının bir an evvel belli olması lazım. Belki de oldu, açıklanmıyor ya da işte Portekiz tarafından gelen düşünüyor, emin değil haberleri var. Bilemiyoruz açıkçası. Ama bir B planı var mı yok mu bundan da çok haberdar değiliz. Çünkü daha çok Löw A planı, Jesus B planı gibiydi.
Evet, doğru.
Löw'den tamamen sessizlik var Löw tarafında. O konuyla ilgili sanki haber sızmıyor ya da öyle söyleyelim. Belki de asıl bomba Löw ama işte Jesus'la Ali Koç'un fotoğrafları çıkınca doğal olarak Jorge Jesus'un adı daha ön plana çıktı. Ben tekrar söyleyeyim, yani İsmail Hoca'ya saygısızlık anlamında değil ama hani Türkiye'nin şartları gereği İsmail Hoca ile devam etmenin pek mümkün olduğunu düşünmüyorum. Hele bu kadar başka hoca konuşulduktan sonra hadi sen kal devam et denirse zaten 3. haftadaki ilk kötü sonuçtan sonra ortalık karışır.
Yönetim anlamında da bence karışır.
İşte yönetim anlamında karışır diyorum. Yönetim anlamında karışır ve yani çok sağlıklı olmaz. Ha, şudur asıl olay. İşte Jesus olmaz, Löw olmaz, bilmem kim olmaz, acayip alakasız bir adam getirilirse o zaman da şunu deriz. Yani bunu getirecekseniz, getirecekseniz o zaman İsmail Hoca kalsaydı. Niye bunu getirdiniz? O da denilebilir. Hepsi söylenebilecek şeyler. Çünkü ana mesele gerçek anlamda haber almakta zorlanıyoruz Fenerbahçe tarafında. Bu
Şimdi hı.
iki şekli olabilir. Yani bu bir iyi, kulüp için iyi olabilir. Yani şu anlamda belki de kulüp artık Jesus ya da başkası hazırlıklarını yaptı ama haberi sızdırmıyor.
Bu bardağın olumlu tarafı Fenerbahçe adına. Bardağın boş tarafı ise gerçekten başka bir plan yok ve eğer Jesus olmazsa ne olacağını onlar da bilmiyor. Yani hangisinin doğru olduğunu, hangi şıkkın doğru olduğunu bilmiyorum. Bu asıl soru işareti olan kısmı o. Yani Fenerbahçe bilerek ve isteyerek bu gizliliği sağlıyor. Yoksa gerçekten ya elde var sıfır mı? Yani bunu bilmiyoruz. Bu da kısa süre içinde herhalde karşımıza çıkacak. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu hep beraber göreceğiz.
Şimdi ikimiz de yıllardır bu işi yapıyoruz. Ben Mesut Özil olayına da baktım. Bu olayın sonunun ve finalinin büyük bir ihtimalle ayrılık gibi gözüktüğü kanaatindeyim. Çünkü ne kulüpten bir haber var, ne Mesut'tan bir haber var, ne de hani o bildiğimiz yakınlaşma, işte yakında antrenmana çıkacak, yeni sezon hazırlıkları, hiçbir haber yok. Bana öyle geliyor. Senin düşüncen de önemli tabii bu konuda.
Ben de öyle düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum ama yani sezon açılışını beklemek gerekecek herhalde. Ama ben de senin gibi düşünüyorum.
Ya ortaya böyle bir tablonun çıkması. Tabii bu haftanın önemli haberlerinden biri, bunu değerlendirmemiz lazım. Cüneyt Çakır, Türkiye'de büyük başarılara imza atmış hakemimiz. FIFA'nın listesi açıklandı. Dünya Kupası'nda görev yapacak. Kadın hakemler de görev yapacaklar. Bu dünya futbolu için de bence çok önemli bir hareket. Dünya Kupası'nda yer almaları. Ve şunu belirtmem lazım. Cüneyt Çakır gibi bir markayı kaybettik. Artık Dünya Kupası'nda yer almayacağına göre ben hakemliği de sürdüreceğine inanmıyorum bu saatten sonra.
Çok küçük ihtimal. Yani ben de aynı fikirdeyim. Zaten hani yaş olarak 45 yaşına geldi. Ben de aynı fikirdeyim. Yani seninle devam etmek istemeyebilir. Çünkü öyle bir finalle kapatmak istiyordu muhtemelen. Yani Dünya Kupası, 3. Dünya Kupası olacaktı. Bu çok önemli bir başarı. Yani sadece bir Türk hakemliği açısından değil, dünyadaki hakemler açısından da bu önemli bir başarı olacaktı. Büyük hayal kırıklığı oldu. Yani hatırlarsan ilk önce bir grup isim açıklanmıştı ve oradaydı. Ama ondan sonra ülkemizde yaşananları düşünürsek, artı bunun üstüne ülkemizde bunlar yaşanırken UEFA'da ülkemizin bulundurduğu UEFA Yönetim Kurulu'ndaki yöneticinin aynı zamanda Türkiye Futbol Federasyonu'nda da görev almaya devam ettiğini ve birçoklarına göre %100 doğru mu bilmiyorum ama bu operasyonda da payı olduğunu düşünürsek orada da onun lehine bir UEFA ve UEFA üzerinden FIFA'da onun için bir lobi faaliyeti düzenlediğini düşünmek çok açıkçası Akıllı bir düşünce olmaz diye düşünüyorum. Yani orada yaşananlar, Türkiye'de yaşananların etkisinin olduğunu düşünüyorum. Bir de üstüne hani herkesin konuştuğu UEFA Başkanı Seferi'nin özellikle işte 2 sene önce Cüneyt Çakır'ın yönettiği Slovenya maçında Slovenya aleyhine verdiği ya da lehine vermediği kararın tırnak içinde intikamını aldığı ve onun hakemliğiyle ilgili olumlu düşünmediği de onun yanına eklenebilir belki. Ama ana mesele şu, galiba Sayın Servet Yardımcı, hani Cüneyt Çakır meselesi ayrı bir mesele ama galiba değil, kesin olarak kesinlikle hani Şenez Bey'in, Şenez Erzik'in orada yarattığı etkinin %5'ini bile yaratamıyor gibi geliyor bana.
Olabilir, olabilir.
Yani çünkü zaten öyle bir ihtimal de yoktu.
Öyle gözüküyor.
Yani çünkü Şenez Erzik çok genç yaştan itibaren UEFA'nın en alt kadrolarından orada üste doğru yükseldi. Komitelerden en sonunda UEFA As Başkanlığı'na, FIFA Yönetim Kurulu üyeliğine, Dünya Kupası sırasında FIFA Hakem Komitesi Başkanlığı'na kadar en alttan en üste yükseldi. Ama Servet Bey biraz daha ilerleyen yıllarda biraz daha dışarıdan, biraz daha yapay bir şekilde oraya geldi. İkisinin tabii ki katkısı o anlamda aynı olamaz. Onu kabul etmek gerekir ama hani sanki çok da bir gayret gösterilmemiş gibi geliyor bana Cüneyt Çakır için. Çünkü bu işler biliyorsun hani tabii ki Cüneyt Çakır çok formdayken ve en üst düzeydeyken çok büyük lobi faaliyetine gerek olmayabilir Dünya Kupası'na çağrılması için. Ama şu anda özellikle Türkiye'de yaşadıklarını da düşünürsek birazcık o faaliyetin gerçekleşmesi gerekiyordu FIFA içinde. Bunu da UEFA da bu kadar üst düzeydeki bir kişi rahatlıkla yapabilirdi diye düşünüyorum.
Ben keşke şunu düşünmekteyim. Bu iş için sezon sonu beklenseydi, Şampiyonlar Ligi'nde görev alacaktı, devam etseydi ve sezon sonunda da işte Dünya Kupası belki bu açıklama yapılmayabilirdi. Federasyon değişecek ya da sezon sonunda yapılabilirdi. O da olabilirdi. Ama Dünya Kupası listesine girdikten sonra sezon sonu çıkarırlar mıydı onu listeden? Böyle bir açıklama yapılsaydı. Yeni sezonda görev almayacak diye mesela.
Bilmiyorum ama şöyle diyelim, belki de ne olursa olsun yine görev vermeyeceklerdi dediğim nedenlerden dolayı. Ama hani bu bence ligin son haftalarına kadar görev alamayışı, işte son 1-2 haftadır nihayet görev almaya başlamasının sıfır etkisi olduğunu da düşünmüyorum bu olaylarda. Yani mutlaka bir etkisi vardır.
Maalesef.
Şimdi başka bir konuya geçeceğiz. Beşiktaş'ı konuşacağız. Valerien Ismael İngiltere'de görev yaptı ve sen de İngiltere'desin şu anda. Tabii ki İngiltere Premier Ligi'nden bahsetmiyoruz. Benim esas düşündüğüm husus onun oyun tarzına ve istediği oyunculara Türkiye'de sabır gösterilir mi? Yani Beşiktaş Kulübü'nü kastediyorum. Yeni sezonda yoksa iş birkaç haftada biter mi? Bunlar kafamdaki soru işaretleri. Ya onun istediği oyuncular, onun istediği oyun şekli, işte Beşiktaş Kulübü bu olayı futbol direktörlüğü vasıtasıyla götürüyor. Bu kadar sabır gösterilme ihtimalini sen nasıl görüyorsun?
Şimdi Türkiye'de biraz futbol kamuoyu ikiyüzlü davranıyor. Yani bir yandan futbol kamuoyu diyor ki işte hocalara, futbolculara sahip çıkalım, sabır gösterelim. 3 haftada, 5 haftada hocalar gönderilmesin deniyor. Ama işte büyük takımlardaki hocalar da birkaç hafta içinde anında işte bundan büyük takım hocası olmaz, şunu yapamıyor, bunu yapamıyor. Ondan sonra işte 3 maç üst üste kaybeden büyük takım mı olur? Uyduruyorum. İşte 3 maçtır gol atamayan takım mı olur? Bir tane klişe slogan üretiyoruz.
Hı.
Yani bir yandan öyle deyip bir yandan öyle derken iş allak bullak oluyor her şey. Bu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Şimdi Valerien Ismael ile ilgili şunu söyleyebiliriz. Yani şampiyon yapar yapmaz ayrı mesele. Bundan emin olmak mümkün değil. Yani Türkiye'de belli takımlar var zaten hani şampiyon olabilen. Diğerlerinin olabilme şansı yok. Bunlar için de kıyasıya bir yarış olabilir seneye. Eğer hepsi çok iyi yapılanırsa çok çekişmeli bir yarış olabilir ve siz iyiyken bile şampiyon olamayabilirsiniz. Burada önemli olan siz ne yapmaya çalışıyorsunuz kulüp olarak? Bu sadece Beşiktaş için geçerli değil. Şimdi Galatasaray'ın, mesela Beşiktaş'ın en azından hocası belli.
Evet ya, o stratejiye baktığımız zaman hoca belli.
Ama evet, en azından Beşiktaş'ta bu belli. Ama bundan sonrası için ne olacak, ne bitecek açıkçası hep beraber göreceğiz ama şunu söyleyebiliriz. Valerien İsmail'in kafasındaki oyun güzel bir oyun. Ana mesele bu. Önce buna güvenmek lazım. Önce milletin, çok affedersiniz, dolduruşuna gelmemek lazım.
Güzel oyun derken bunu biraz açalım Mert. Bunu konuşalım. Yani güzel oyun derken şimdi seyircilerimiz merak ediyor. Mert Aydın güzel oyun derken neyi anlatmak istiyor bize?
Bir kere şimdi modern futbolda felsefeler farklı olabilir ama ana meselenin bir kere çok tempolu, çok önde pres yapan takımlar olması gerekiyor. Yani hangi oyun biçimini, felsefesini ister Kloppçu olun, ister Guardiola'cı olun, ister Tuchel'ci olun, hiç fark etmez. Yani hangi hocanın felsefesi, ister Simeone'ci olun, ister Mourinho'cu olun, hiç fark etmez. Conte'ci olun.
Felsefenizden bağımsız olarak bir kere çok tempolu, çok ısıran takımlar olması gerekiyor. Hangi oyun felsefesini benimserseniz benimseyin. Valerien Ismael'in de böyle bir felsefesi var. Bizim ülke olarak modern futbolu benimseyen hocalara ihtiyacımız var. Ülke futbolunu geliştirmek için.
Hı hı.
İsmail de bunlardan biri. Başarılı olur, olamaz, şampiyon olur, olamaz. Bunlar sadece İsmail'in oynatacağı futbolla, üçlü mü oynatacak, dörtlü mü oynatacakla belirlenecek şeyler değil ki. Ya, bunun rakipleri de var yani. Hani hepsi ne yapacaklar, ne edecekler.
Hı hı.
Bu çok kritik bence.
Peki Galatasaray'da işte kongre, ama bunu derken kongrede başkan kim olursa olsun bundan ayrı gideceğim ben şimdi. Öyle bir konu açacağım. Bence geç kalındı. Bu sene başında başlayan gençleştirme politikası dendi. Galatasaray'ın kadrosu son haftalarda bir maça çıktı. Yaş ortalamasına baktım 29,1. Bu gençleştirme operasyonunda büyük bir başarısızlığın göstergesi. Şimdi en başta söylediğim cümleye dönüyorum. Başkan kim olursa olsun hiç önemli değil. Büyük bir ihtimalle Torrent gidecek. Yeni teknik direktör razı edilecek. Sözleşme imzalayacak. Onun dışında da transfer girişimlerinde bulunacak Galatasaray ve tabii ki ayrılanlar var. Yine bir süre kaybı kulüp için, takım için ortaya çıkmış durumda. Esas benim söylemek istediğim bu ve buna bakış açımız ne olacak bizim?
Ercan abi şimdi her sene bir takım için, iki takım için, bazen üç takım için bunları konuşuyoruz. Bu hani ülke futbolunun maalesef tırnak içinde gerçeklerinden bir tanesi. Yani bunu yaşayacağız, yani devamlı yaşayacağız. Bazen o takım yaşayacak. Bu sene Galatasaray yaşayabilir. Fenerbahçe de hala yaşayabilir. Yani daha teknik direktör belli değil. Çünkü çok bundan kimse de ders almıyor. Yani hiçbir zaman bununla ilgili bir çalışma yapılmıyor. Bunu değiştirmek için bir şeyler yapılmıyor. Ve onun sıkıntısını Galatasaray'da yaşayacak. Yani açık ve net. Yapacak bir şey yok. Çok net bir şekilde göreceğiz. Galatasaray'ın avantajı nedir? Beşiktaş'ın da aynı şekilde Avrupa kupalarına katılmayacaklar. Bu avantaj mı? Normalde değil ama hani lig başlayana kadar en azından kendisini toparlayabilmek için bir zamanı var. Yani ön elemelerle, normal şeylerle uğraşmayacak. Yani bu hani normal şartlarda Galatasaray'ın hayatta istemeyeceği bir şey Avrupa'ya katılmamak ama hani bu düzensizlik içinde Avrupa'ya katılarak çok erken veda etmek de mümkün.
Şimdi programı açarken en başta da konuşmuştuk. Fenerbahçe için esas büyük tehlike var bu konuda. 3 maç oynayacaksınız Şampiyonlar Ligi'ne gitmek için. Temmuz'da sezonu açıyorsunuz. Bir tehlike daha vardır futbolda. Erken form tutma. Daha sonra büyük bir düşüş gözükme ihtimali her zaman yüksek olur. Bu yüzden Şampiyonlar Ligi'ne katılma uğraşısı içinde lige belki de iyi başlayamazsın ya da iyi başlasan ortalarda kaybetmeye gidersin. Çünkü Liverpool da bu form düşüklüğünü yaşıyor.
İşte İngiltere'den veriyorum, yaşadı. İşte Almanya'da Bayern Münih kaybetti arka arkaya, yaşadı. Bunlar oluyor. Bu yüzden de Şampiyonlar Ligi, Süper Lig, müthiş bir ayrım var Fenerbahçe içinde. Programımızın başında bu konuyu açmamıştık. Böyle bitirelim.
Evet ama yani eğer siz oradan Şampiyonlar Ligi'ne gidebilirseniz hepsine değer. Her türlü strese, sıkıntıya değer.
Öyle diyelim. Her türlü her türlü strese değecek bir yol ama 3 maç. Uzun ince bir yol Mert. Bakalım haftaya konu başlıklarımız ne olacak?
Doğru.
Görüşürüz.